Herkese merhaba. Bugün Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta e, bir mod paketi bulduk. Onu oynayacağız. Abi şimdi bak, biraz gezineceğiz.
O.
Ama E'ye tıklar mısın bir?
Evet.
Bak en üstte sol tarafta bir tane kitapçık var, gördün mü?
Kapçık gördüm.
Ona tıkla, sol tarafa mouse'unu getir abi.
Bastım. O, o ne lan? Evet. Getirdim.
Bunlar görevler abi.
O ananı seki.
Artık aynı takımda olduğumuz için bak şey, sağ tarafta en üsttekine tıkladığın anda şey yapar. Sana yap şey hazır görevlerinin ödüllerini verir. Gidip tek tek bulmana gerek yok yaptıklarını yani.
Basayım mı ona yani?
Bas ya abi. Sana eşya verecek, item verecek.
Aa, bunlar ne lan?
Birisi Allthemodium abi. Bu serinin kendi itemları. Diğeri de Botania'dan öğretici bir kitap.
Ee, hepimiz Adem'den gelmedik kardeş.
Sana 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 söylediğim sana söylediğim Ultimine modunu indir, petrol kanka.
O ne lan?
Sana söylediğim e, F T B Ultimine'ı ayarladın mı? Tuş olarak. Ayarlamadın değil mi? Tamam. E, oduna tıklar, oduna bakarken e, konsol tuşuna tıkla, basılı tut.
Tamam.
So, kır odunu.
Ahüdü behündü beh beh beh.
Ama bunu çok kullanma. Bu şey acıktırıyor. Yoruyor.
Bak bak. Şu gel buraya gel buraya. Buraya gel.
Geliyorum abi.
İki saniye gel. Gel iki saniye gel.
Kenan abi geliyorum ha.
Bu, bu ne dedim?
Petrol.
Tamam kal orada. Kal orada bak. Aa. Vay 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 işmete hulli ya habibe hüdü be hündü beh beh petrol iş maşallah maşallah maşallah.
<laughs> Maşallah maşallah.
Kokusunu aldım amına koyayım. Oğlum o ne lan? Abi modluda da çok bir sürü detayı var kardeşim. Ne gerek var ya?
Öğreniriz abi, sıkıntı mı dert mi? Ee. Aa, limon buldum lan.
Limon çiçeğim.
Hadi gel gidelim.
Yenmiyor ki.
Abi şimdi bizim ne bulmamız lazım biliyor musun?
Bizim önce bir başımızı sokacak bir ev lazım bize kardeş.
O da doğru. Ama burada hayatta kalmak istiyorsan sana bir artifact lazım. Sana bir yetenek lazım. Tılsım lazım.
Yani.
Köy bulacağız. Ama olmamış da.
Büyük kardeşler.
Oo abi. Kazma yapalım.
Hop. Niye?
Ee, Waystone bulduk.
O ne lan?
Teleport taşı. Yeah yeah.
Neredesin lan?
Haritadan bak.
Haritaya bakıyorum da ben seni göremiyorum ama.
Abi yanındayım.
Heh. Sende mi pink var, bende mi? Bende biraz pink var galiba.
Ah, evet sende gözüküyor da devam edelim ya.
Gider gider gider. Gider gider gider. Bu da gelir, bu da geçer. O ne lan? B'ye bassana bir.
Bakayım.
Waypoint. Bunlar şeydi galiba. Yer mi belirliyordu bize?
Ee, o şey evet. İşte işaret koyuyor.
Kral burada koyun var. Hazır dur, koyun bulmuşken şunları alak ya.
Tamam sen onları al. Ben de inek falan keseyim bir şeyler.
Yani bir zahmet.
Hocam biraz küfürlere dikkat edersek sarı dolar falan. <laughs>
Ya vermezsen
Hani biz bu videoları YouTube'a yüklüyoruz ya, yüklemiyoruz. Sen bir sakin olsan.
sansür diye bir şey var. Sansür diye bir şey var kardeşim.
Kanka yani oturup saatlerce her dakika başı sansür mü koyacağım?
Ben konuşma, ben yaparım, konuşma. Neyse parası veririz. İki tane de arkadaşım işte.
Aa, para verirsen olur işte, onu yaparım.
İki tane de arkadaşım işte. İşte, ha. Amına koydum onu. Au, oğlum ne acayip egzantrik şeyler çıkıyor bunlardan. Salyangoz var lan.
Ha, ondan slime ball çıkıyor, öldür onu.
Aynen.
Bu arada arkadaşlar ben bu modu çok bilmiyorum, mod paketini.
Eş seni.
Sadece işte birkaç şey biliyorum. Başlangıç seviyesi. Onun dışında hiçbir şeyim yok.
İkimiz de bir bok bilmiyoruz yani.
Aynen. Aa, öğreniriz ya oynadıkça.
Öğreneceğiz baba. Bilmemek ayıp bir şey değil. Öğrenmemek ayıptır. Hesap makinesi mi lan?
Evet abi.
Ha, yok. Crafting table'da acayip şeyler var.
Abi ikinci Waystone'u buldum, çok iyi. Crafting Table'da nasıl acayip şeyler var lan?
Onlar ne ya?
Waystone'u göstereceğim sana. Şok olacaksın.
Ananı satayım. Oğlum bu ne kazarsan kaz böyle mi oluyor amına?
Evet, evet.
Bu iyiymiş bu usta. E, yiyebilir her şeyi ye de şu karnım bu. Kim lan ha?
Abi o işte çok karnı acıktırıyor ya. Ben
Abi acıksın. Oğlum kazma gitti. Ama çok iyi bir şeymiş ya. Bak bak.
bayağı zamandan kazandırıyor.
Abi ya. Baksana. Harbi çok güzelmiş kral bu. Beğendim.
Oley.
Beğendim, onaylandı. Bak şimdi çat. Anı buraya koy.
Bir fırın yapabilir misin peki abi?
Yapacağım usta. Taş kılıcın falan var mı, kazman mazman?
Benim var.
Tamam o zaman.
Sen neredesin? Abi ben köy yolu nerede buldum?
Tamam. Gideriz kral. Önce ama sen
Yatağın var mı?
şunu al. Bir tane yatağım var benim. Yemekleri ısıt bize de yiyelim aynen. Kömür var burada. Var mı kömür?
Kömürüm yok.
Al buradan usta.
Abi kömürleri de aynı tuşla kassana.
Mantıklı.
<laughs>
Nerede? Bayağı bir torpak var burada. Torpak. Kral ben bunların ne işe yaradığını bilmiyorum ama yüksek ihtimalle boş şeyler bunlar. Bunları atıyorum o yüzden.
Heh bak dur. Ee, bir eşyanın ne işe yaradığını görmek istiyor musun?
Aynen.
Eşyanın üzerine mouse'unu getir envanterdeyken.
Tamam.
U'ya bas.
Ne neler yapıldığını mı gösteriyor bu?
Aynen, yapıldığı şeylere de U basarak ne, onlardan da neler yapıldığını görebiliyorsun.
He. Çok ya.
Mesela bundan çanta yapılabiliyormuş. Ama atamam.
Ama bu basılmıyor buna.
U basılmıyorsa tarifi yoktur abi.
Flower patch var.
O ne bilmiyorum. Dur bakarız.
Çiçek şey, at boş bir şey.
Ee, Botania'nın çiçeği mi?
Aynen.
Ee, Botania'nın çiçekleriyle genelde şey yapmıyorsun. Crafting'den bir şeyler yapmıyorsun.
Zaten.
O, onlar için farklı masa falan gerekiyor.
Aa, mobları da gösteriyorum hep.
Abi bir şey diyeceğim. Kömürleri koyar mısın <laughs> artık şuna?
Vallahi.
Heh, şurada bir koyun daha gördüm. Senin kaç yünün var?
Ben yatak yaptım kendime.
Aa, yün arttı mı?
Yün yok. Maalesef.
Tamam ben...
Limonları da at.
Eh. Creeper!
Bunları da at. Yapma.
Ananız...
He.
Bu nasıl Creeper lan?
Nerede lan?
Efektli Creeper var abi.
Bir şey olmaz aman hakkım öyle. Limon çiçeğim.
Tamam, benim de yatak yapacak malzemem var şu an.
Çiçeğim.
Geliyorum yanına.
Tamam gel. Hemen hemen gel hocam. Bu ne?
Ne ne?
Mana P iki P tünel.
Abi sana bir şey geliyor. Kenan abi, Kenan abi.
Tamam. Sana gelmiyor. Bana şey, bana gelmiyor. Konuşamadım ama. Bu ne lan? Minyatür red kalp. Minyatür kırmızı kalp. Bu ne?
Aa, o şey e, canın azken yediğinde kalp veriyor.
Vay amına koyayım. Kalsın bunu kullanırız.
Tamam yat.
Yemeklerin de hepsini almasan da hani biz de bir karnımızı doyursak.
Vereceğim vereceğim.
Paper. Paper. Paper neydi lan, bu ne oğlum? Havuç mu bu?
Paper biber kanka kendi yatağına yatsana.
Oh, pardon. Ben yatağımı koydum zannediyorum. Şey, hop.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Sikeceğim şimdi ya.
Yatağını al.
Alacağım dakika, bir saniye bekle. Gidelim bir yere, güzel bir ev yapalım hocam bence artık. Vaktidir yani.
Hocam köy yolunu bulduk. Köye gidebiliriz.
Ne yapacağız köyde ya?
Abi köy önemlidir.
Yatağım bunları at.
Neden biliyor musun? Sana çok iyi bir özellik göstereceğim. Kafayı sıyıracaksın. Bu modda benim bu modda en sevdiğim özelliktir biliyor musun?
Oy.
Mod paketinde.
Öyle diyorsan böyle de diyorum amına koyayım. Hadi bak.
Abi şunu al. Şunu al.
Hı. Tut tut. At bunları, at bunları, at bunları at.
Sana yemek attım. Kenan abi, Kenan abi.
Oo, al bunu da pişir bari.
Neyi abi?
Da at. Koydum ben içine, attım birader. Senin altına baksana.
Bu arada bir şey diyeceğim. Botania'nın kitabı çok iyi değil mi?
Evet. Açılış mı açılış baksana.
Güzel yapmışlar ya.
Çok renk. Borama goma broma ko. Okudum kral ben büyümü.
Onları al abi. Ben de şunu atayım. Şunu atayım, şunu atayım.
Deer ne demek lan?
Ney?
Deer. iki E.
Sevgili. Ha, değil. O şey sanırım geyik veya ceylan mı öyle bir şeydi.
Deer.
Nerede gördün?
Map'te. Hadi pişmedi mi? Gidelim artık ya. Sıkıldım amına koyayım.
Dur dur pişti. İki tane aldım, üç tane de sen al. Kömürleri aldım.
Var kral bende şu anlık yemek.
Tamam, aldım bunları. Gel. Dur dur bak. Şimdi buralarda bir yerde bir tabela vardı. O tabelayı tekrar bulmamız lazım. Buldum.
Nerede? Ha. Köyü mü gösteriyor bu?
Aynen altı yüz blok ötede köy var. Tam şu taraf.
Sayarım ama altı blok.
<laughs> Say ama. Kenan abi, Kenan abi.
kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz,
altı yüz blok geçtik. Enderman var. Keselim mi?
beş yüz seksen dokuz. He?
Enderman. Çiçek tutuyor.
Keselim mi? Ama çok böyle egzantrik durmuyor mu burada ya? Kesilir mi sence bu adam?
Ya ışınlandı bile.
Kaçtı.
Işınlandı bile.
Kaçtı. Kaçtı.
Korkak çıktı kardeşim.
O, o ne lan o maden ne?
O o zink mi lan o ne o? Alüminyum ya da zink o abi.
Aminilyum. Set oluyor mu bunlardan?
Zinkmiş. Zinkten set olmuyor.
Evet, önemli bir şey olsa zaten burada olmazdı.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Ama öyle değil mi? Apaçık duruyor amına. Gel beni al ya.
Hani şu an burası doksan dokuzuncu blok.
Ya dur. Abi.
Tabela bak. Dolandırıldık lan.
O zaman abi biraz <laughs> karada yürüyüp yaşayacak yer bulalım.
<laughs>
<clears throat> Ha bu arada şöyle bir şey var bu modda, ne kadar fazla çeşit yemek yersen, işte ne bileyim bir gün havuç yiyorsun, bir gün et yiyorsun, bir gün ekmek yiyorsun gibi fazla fazla çeşit yemek yersen kalbin artıyor.
Evet.
Mesela mesela şu an benim on iki kalbim var.
Allah Allah. Benim niye yok amına koyayım?
Ee, bakayım. Ha ona öyle bakamıyoruz. Kalbinin üstünde sarı kalpler çıkmaya başladı mı?
Yok. Normal şu anda benimki.
Tamam, sarı kalpler artı kalp olarak geliyor.
Default abi.
Onlar çıkmaya başladığında şey olur. Abi nereye kurulacağız bu arada?
Çıkar.
Güzel bir yer gibi bulamadım ben.
Arıyoruz işte. Güzel bir yer bulduk mu? Zemine atarız hocam.
Der miyiz? Kenan abi, Kenan abi.
Eriz ya. Bu arada bu serinin sonunu getiririz herhalde ya. YouTube'da ne diyorsun? Getirir miyiz?
Getiririz abi. Getiririz.
E, yirmişer dakikalık bölümlerle part part atarız.
Kanka zaten şu an çekeceğimiz video yüksek ihtimal böyle bir, bir saat, bir buçuk, iki saat falan olur. yirmişer dakikadan altı bölüm falan çıkar.
Yani. Aa, kuşa bak lan. Ebabil kuşu mu bu?
Hangisi lan?
Baksana bak. Gel.
Ve üstünde de var, ötüyor.
Neyse vuramadım. Siktir et. <laughs> Siktir et.
Yazık lan, köpeğe sıkmışlar. Şerefsizler.
Cani lan bunlar. Ama for kafayı mı yedin lan sen?
O ne lan? Orada bir şey var.
Ne ya?
Bu ne? Botanya. Tamam dur, bunu alalım. At bana onu. Onu ben kullanırım. Şey karşı karşıda bir şey var abi.
Ya yürü yer bul. Lan! Müziği duyuyor musun?
Abi müzik çalan yaratık var. Aşağıda, aşağıda, madende.
Nerede? Lan?
Oh yes.
İpteye bak ne dinliyor? Yeah, but come on man.
Ama nefesimiz yetmiyor.
Neredesin lan pi? Suyun altında olduğuna emin miyiz?
Evet, burada maden var yüksek ihtimalle.
Neredesin lan? Kral bu arada adam keyfini biliyor.
Buldum, buldum.
Buldun mu? Bekle geliyorum.
Aa!
Bekle.
Öldüm. Dur, ölmedim.
Allah belanı vermesin.
Ölmedim, ölmedim, ölmedim.
Beni bulsana, ben seni bulamıyorum şu an map'te.
Abi e, suyun içine gir.
Heh gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Bekle.
Giriş burada.
Bekle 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 bekle. Öldü mü?
Ö, şey, Creeper'mış, patladı.
Reaper şarkı mı dinliyor kanka? Ölüyorum amına.
Evet. Giremiyor mu ama?
Önemli bir şey var mı ki orada?
Maden var direkt.
Nerede? Giriş nerede oğlum?
Burası burası bana bak. Bana bak.
Hop. Ha. Kaç oradan. Oğlum parlaklık çok mu kısık lan bende? Bir saniye.
Ananı. Kanka. Buradan çıkalım bence. Bak taş.
Ya maden var da önce biz bir kurulalım, daha kurulmadık bile. Siktir et şu an.
Tam tam çık.
Lan!
Heh.
Çıkamıyorum.
Gel buradan çık.
Nereden çıktın sen?
Ee, madenden.
Aa, okey. Demir var. Niye almıyorsun kafanın üstünden?
Nerede lan?
Aşağıda bırakmışsın madenini.
Madene şu anlık girmeyelim dedik be.
Girme de demirde olsun yani kardeş.
Şimdi neredesin sen?
Çıkıyorum yukarı.
Gel acıt.
Geldim Michael.
Gel. Gel.
Anın bilerek mi yapıyorsun amına?
Bak şimdi. Abi.
Bence buraya çöreklenelim ya.
Bu, bu odun bak. Bu odun önemli. Bu odunla çok şey yapabiliyorsun. Artı olarak şöyle bir şey var abi. İlk önce yapraklarını toplayarak başla. Bak Menjel Berries. Önemli. Bunları unutma. Bu önemli, tamam mı? Bir de başka bir şey daha çıkar yapraklarından. Çık. Çık. Blok yok ya. Heh. Mencil beri şey e, meyvesi çıktı. Bunu da kazıyoruz abi. Kazdık. Mencil odunu çıktı. Bunlarla teknolojik aletler artı depolama sistemi yapabiliyoruz.
Allah Allah.
Ben fidanını aldım. Gel bunun fidanıyla gidelim.
Buraya çöreklenmeyelim mi? Güzel mekan, boş arazi.
Çöreklenebiliriz de ama önce bir uyumak lazım.
Nerede?
Şu üsttekini niye alamadık?
Onun onun.
Kenan abi, Kenan abi onu bir alıp gelsene. Oh. Bir de
Chris. Bu ne lan?
heh heh o çıkıyor. Bak kristale benzer bir şey çıkıyor. Onunla da yapıyorsun bir şeyler. Şimdi uyuyalım abi.
Önemli mi bunlar ya?
Evet.